Günaydın. dokuz Mart Cumartesi günü iki bin yirmi dört yılı. Tenere rodaj sürüşüne devam. Şu anda motor dört yüz yedi kilometrede. Şimdi Tolga ile buluşacağım. Bugün bir yaklaşık üç yüz kilometre kadar yol yapmayı planlıyoruz. İşte bin kilometrede zaten rodaj bakımına götüreceğim motoru. Yani Mart ayı bitmeden rodajı bitirip bakım işini halletmeyi düşünüyorum. Muhtemelen Nisan ayında seçimden sonra bu rodaj bakımına da bir zam gelecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi istikametim Söke. Söke'de Tolga ile buluşacağız. Onda hala Dominar dört yüz var. Aynı motoru kullanıyor. Yani motor üç yaşında pek kullandığı da söylenemez gerçi. on küsur bin kilometrede. Zaten biliyorsunuz bir kışa yakın benim eski Tracer'la beraber depoda yatmıştı motor. Bugün plan Söke'den çıkıp otobana girmeden rodajdan dolayı oradan Aydın'a geçip Aydın'dan Bozdoğan'a gitmek. Bozdoğan üzerinden Kavaklıdere, Kavaklıdere'den Yatağan, Yatağan'dan Milas, oradan da Bafa Gölü etrafından Bodrum Didim sapağından ben Didim yönüne geçeceğim. Tolga da yine direkt olarak Söke'ye devam edecek. Google Maps'ten hesapladığım kadarıyla bu rota üç yüz yirmi altı kilometre görünüyor. Yine bir kurtlu geliyor. Devam et kurtlu. Umarım lastik patlatmadan bu sefer sürüşüme devam edebilirim ve bu şekilde tamamlayabilirim.
Şimdi malumunuz bizim Tolga'yla her sürüşümüz ayrı bir macera. Bu iki haftadır Dominar'ı kullanmıyormuş ve bilin bakalım ne olmuş. Tabii ki Dominar'ın aküsü bitmiş. Ben şimdi eşimin arabasında aküyü aktarma kablosu vardı. Gidip ondan o kabloyu aldım. Şimdi şeye gidiyorum. Tolga'nın yanına. Oradan aktaracağız. Mühendislik dediğim böyle olur. Şimdi ben Tolga boyunca dışarıda kablosu ne yapalım? Ha? Oradan indir aynen. Anahtarı taksana. Bak ileride de ya kardeşim var. Sen anahtarı tak, şunun şarj kablosundan emin ol. Lan oğlum, zaten fren motoru değil ama.
Komple mi çalıştırayım, açayım sadece?
Arabayı çalıştır.
Duymadım.
Çalıştır kardeşim, çalıştır.
Kardeşim ben rodajdayım, haberin olsun.
Tamam tamam. Sen önden git.
Tam tersi sen önden git.
Tamam.
Çünkü ben saçma saçma düz gitmemek için arada gaz açıyorum, kapatıyorum falan filan. Abi şu şey var, ileride bir şel var. O şelde durabiliriz.
Tamam.
O akü şarjı olmuştur zaten üç aşağı beş yukarı. Oraya kadar da olur. Olmadı zaten aktarma kadrosuna aldık.
Tamam.
Problem olmaz.
Sen
Kardeşim ben anca çıkabildim.
tamam bekliyorum.
Yani.
Şimdi onlarda şey var Barış. Normalde şu anki durumunu bilmiyorum. Ben bu arada iyi, iyi akü aldım, tamam mı?
Evet evet kötü almadım biliyorum.
Olduğunda bir tane akü gösterdiler. Ben iyisinden ver dedim. Şimdi eee şeyde de böyle şunu eee bir kere şimdi böyle yaptı. Daha önceden birkaç kere çekmedi ama hemen çalışmıştı.
Anladım.
Bir süre sonra almamaya başlıyor elektriği. Orası sıkıntı.
Anladım.
O, o seviyeye gelmediğinde sıkıntı yok.
Abi işte ona sülfatlaşma deniyor ama iki haftada sülfatlaşmaz akü. Ben sana onu söyleyeyim en azından.
İnşallah.
Akünün plakları, yani aküde plaklar var ya, o plaklar arasında sülfat birikiyor.
Evet.
Sülfat birikince de kardeşim şarj tutmuyor akü.
Anladım.
Sen şarjını et gel.
Şey yapıyorum, durduruyorum.
Dur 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 dur.
Bakalım.
Alır alırsan merak etme. Dediğim gibi almadı, bir şekilde halledeceğiz. Evet şimdi Bozdoğan'a gidiyoruz Tolga'yla. Tolga önümde. İnanılmaz bir kamyon trafiği var yolda. Lena Motor'a uğradık. Orası Peugeot bayisi. Bizim dükkandaki Peugeot Tweet'i ben oraya bakıma götürmüştüm. Çok memnun kalmıştık. Şimdi onlar Bajaj'ı da almışlar. Tolga'nın Bajaj'ını da oraya götürdük Dominar'ı. Onda bir süspansiyonun yağ akıtma sıkıntısı vardı. Keçe değişmişti ve o problem çözülmemişti. Komple süspansiyon siparişi verildi. Allah'ım tiplere bak. Her neyse komple süspansiyon siparişi verildi.
Motorun zinciri gerildi. Onun dışında sabah Tolga'nın motoru çalışmadı zaten, videoda göreceksiniz. Onu çalıştırdık. Bir akü voltajı ölçtürdük. Bir sülfatlaşma görünmüyor şu anda. Yani aküyü değiştirmesine gerek yok. Sanırım biraz daha sık kullanması gerekecek. Onu hallettik. İki hafta sonra Kuralkan'ın elinde süspansiyon varmış. Ön süspansiyon değişecek. Bu sorunu da bu şekilde halletmiş olacağız. Çünkü gerçekten biliyorum yani iki yıldır çocuk süspansiyonu değiştirmeye çalışıyor. Her sipariş verdiğinde Kuşadası'ndaki servis yaparız ederiz deyip sallıyor. Bunu da şimdi direkt süspansiyonun parasını da verdi. Hatta Tolgacığım ne kadar verdin süspansiyona?
yedi bin iki yüz K D V.
Evet, yedi bin iki yüz K D V dahil. Yaklaşık da bir tahmin ediyorum herhalde bin beş yüz lirada bir işçilik alacaklar.
Evet.
Yani maksimum dokuz bin lira civarında bu iş hallolacak ve bir süspansiyon değişimi için aslına bakmayın, süspansiyonun komple değiştiğini göz önünde bulundurursanız makul bir fiyat. Biz şimdi Bozdoğan'a gidiyoruz. Ee, Bozdoğan'da ünlü bir e, pideci var. Mikado Pide. Hatta şöyle söyleyeyim, Vedat Milor'un de gittiği ve işte tavsiye ettiği pideci. Oradan da Bozdoğan'dan Kavaklıdere üzerinden Yatağan'a geçeceğiz. Yatağan'dan da Milas üzerinden ben Didim istikametine döneceğim. Tolga Söke'ye devam edecek. Ben şimdi sizi yol manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Evet. Tolgacığım biraz yavaşla. Şu şeye gireceğim ben ya. Birazcık geç gördüm ama evet.
Petrole mi?
Akaryakıtım çünkü şimdi üç yüz iki yüz yetmiş beş kilometre oldu alalı. Ee, bu arada bunun göstergesi de düzgün çalışıyor Allah'tan. Gösteriyor da alayım yani. Şimdi bak sana ne göstereceğim.
Şöyle gireyim. Kapatıyorum.
Kapat kapat. Kolay gelsin. Hocam fullleyebilirsin ya komple. Tolgacığım alır mısın? Benzin deposu kapağı. Benzin deposu kapağı alır mısın? <laughs> Evet.
Bu ne saçma şey lan?
<laughs> Kardeşim onu evine götürüyorsun işte takı niyetine.
Hmm. E H G bak. A kalite.
Ne? Ne?
A kalite yazıyor burada.
Ha.
A kaliteye uygun yazıyor.
Çince mi yazıyor orada?
E H G.
Abi o kanji mi la o?
Kanji evet.
Fark etmedim. Karşısı zaten kardeşim, hatırlamışsındır.
Evet evet hatırladım da. Bir şey söyleyeceğim.
Buracığım çek bir sik şeylerin birini, sandalyenin bir...
Şuraya, şurada, şu arada gösteriyor.
Hayır hayır abi, burası burası geldiğimiz yer burasıydı zaten.
Ee, şey çekiyorum. Şu önüne çekiyorum.
Vallahi kardeşim sandalyenin birini çekersen aslında çok güzel olur ya.
Dur.
Açık mı?
Açıktır açıktır. Hı.
Bir dakika çekeceğim ben
Abi acelesi yok. Sen koy. Ben bekliyorum.
Koyacağım.
Evet evet hemen gelirim yanına.
Tamam gel.
Hoppala.
Çok değilmiş.
Herkese tekrar selamlar. Saat altı kırk beş. Sabah yedi kırk beşte Didim'den çıkmıştım. Tamı tamına on bir saat oldu. Bu on bir saatte de takriben üç yüz kırk kilometre kadar yol yaptık. Ben eve gidene kadar bu üç yüz elli olacak. E, rodaj bakımına da iki yüz elli kilometre kadar kaldı. Muhtemelen bir yüz kilometre daha kullanıp daha sonra da rodaj için gideceğim servise doğru yola çıkacağım. Gerçekten çok keyifli bir gün oldu. Tolga'yla da böyle uzun zamandır çıkıp muhabbet sohbet yol yapmıyorduk. Zaten interkomları hiç kapatmadık. Bütün yol sohbet ettik. Bozdoğan'ı Mikado'ya gittik. Milas'ın çıkışında Selimiye'de Agora Gurme var. Orhan abinin restorantı. Oraya gittik. Bol bol muhabbet ettik, sohbet ettik. Keyifli oldu. Çünkü rodaj bittikten sonra böyle hafta sonu kalmalı falan biraz daha uzun bir tur yaparız diye planladık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani bir de böyle hoşunuza gittiyse tekrar izlemek, görmek isterseniz kanala da abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın şimdilik.